Hepinize mutlu günler sevgili Pokemon eğitmenleri. PvP maçlarımıza tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir inceledik. Son zamanlarda artık eventler bitti. Yavaştan fokusumuzu PvP'ye doğru yine kaydırdık. %60 win rate'e ulaştık gene. Kabaca bizim zaten win rate'lerimiz bu seviyede. Şimdi Pokemon PvP'sinde bu win rate mevzusunu da şöyle anlatayım ben. Mesela buradan baktığımız zaman leaderboard'a win rate'i mesela %70'in üstünde adamlar var. %66 olanlar da mesela ilk 100'e girmişler ama çok maç attıkları için girmişler. Biz de burada yer alabilir miyiz? Bizim sorumuz bu. Mesela bak %61 ile girmiş hocam. Girmiş ama nasıl maç atmış? Çok maç atmış. Biz de girebilir miyiz? Girebiliriz ama yine de çok maç atmamız lazım. Çok maç atarken de bir de şimdi elomuz yükseldiği için yine de eksiklerimiz oluyor. Yine de kendimize eleştirel yaklaşıp hatalarımızı tespit edip üzerine muhakkak koymamız lazım hocam. Ama kötü bir win rate değil. Genelde bu işin oluru %50'dir hocam. Yani siz atıyorum 100 tane maç mı attınız hocam? Win rate'iniz %50 mi? Kabuldür hocam. Yani bir takım teknikleri, taktikleri hakimsiniz demek olur bu. Buradan bu sonuç çıkabilir. Bunları da win rate'i arttırmanın, PvP'de maç kazanmanın en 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 birinci koşulu hocam bol bol maç atmak. Tabii ki de bunu yaparken düşecek bu win rate'ler. Bunları dert edinmemeniz gerekiyor. Atıyorum %20, %30, %45 yavaş yavaş. Bunları dert edinmeyeceksiniz. Çok fazla Pokemon ability'si öğreneceksiniz. Metada kullanılan Pokemon'ların saldırılarını öğreneceksiniz. Doğru switch'leri yapmayı, double switch yapmayı, oyun okumayı. Bunların hepsi zamanla gelişen şeyler. Oyunu oynadıkça gelişen şeyler ve bol bol maç izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradan bakın oyunun size sunduğu çok güzel bir spectate özelliğiyle bakın Overused'da mesela 790 ratingli bir maç var. Basacaksınız. Yüksek maçlarda neler oluyor izleyeceksiniz. Bakın oyunun şu an en iyi ikinci oyuncusu. Buradan demin az önce gördüğümüz adam. Takımlar bakın takımlar Stall oynamış arkadaşlar. Stall oynamış, yanına Mienshao koymuş. Diğer arkadaşımız ne yapıyor? O biraz da ofensif bir takım. Şimdi bu maçı mesela izleyeceğiz, analiz edeceğiz. Bunları öğreneceğiz. Hangi saldırıları kullanıyor? Pokemon'un acaba nature'ı ne? Anlamaya çalışacağız. Vurulan damage'lerden. Kullandığı itemler hangisini kullanmış bak adam. Bunları göreceğiz. Tabi biz de takımlarımızı onlara göre yapacağız. Mesela şu Stall takımını kırabilmek bir meziyettir hocam. Neyle kırabiliriz burayı? Buna kafa yoracaksın. Bak burada Unaware Quagsire var.
Weezing var. Special defansif çok yüksek bir Blissey var. Levitate Bronzong var. Tamam mı? Bak bunları nasıl kırabiliriz bir takımla? En üst düzeyde oynanan stall takımlarına örnek mesela bu takım şu an. Bakacağız. Bunu yenen takım acaba nasıl yeniyor onu göreceğiz. Mesela bir tane Will-O-Wisp attı. Mienshao için sıkıntılı bir durum. Bakacağız. Bronzong'a da atmış. Buradan çıkarı var mı? Bakalım. Göreceğiz. Hydreion'ın da taunt varsa eğer belki play yapmasını engelleyebilir bayağı bir. Şimdi yani şu bir canla ucu ucuna hayatta kaldı. Rejeneratörden canı dolacak. Tekrar geri gelebilecek şekilde canını bir nebze de olsa doldurmayı başardı. Weezing'le geldi, enteresandır. Weezing'le gelmesi enteresan. Niye Weezing'le geldi? Ginger ona vurur. Ama Blissey'e switch yaparsa Burn'den canı gider. Onu mu oynadı acaba? Ama Stealth Rock'tan da damage yedi. Will-O-Wisp geliyor şimdi Weezing'e. Toxic Spikes kurmak için geldi. Peki. Rapid Spin'cisinin canı iyi seviyede. Buraya gelip bir Rapid Spin atabilir şu an. Ginger bir tur daha hayatta kalacak. Şu an buraya Hex vurup öldürebilir buraya. Ha, şimdi switch yaptı. Güzel. Mienshao yaptı. O da ölecek galiba. Aa, o da Toxic Spikes kurdu. Güzel bir hamle. Kötü bir hamle değil. Şimdi Blissey'e switch yapacak büyük ihtimalle. Bütün takımı burnledi bakın. Bir şekilde etkili bir strateji benimsedi. 3 Pokemon'u burnlemeyi başardı. Şimdi Blissey'e göre bir switch yaptı. Bakalım Blissey'e geçecek mi? O da geçecek ama U-turn'e geçmeyi tercih etti. Bakın burada güzel bir reaksiyon verdi. Direkt switch yapmadı Blissey'e. U-turn'e geçti. O yüzden karşı tarafın switch'ini gördü. Arkadaşlar, saldırı öncelikleri açısından şunu söyleyeyim ben size. Switch'ler yani değişiklikler, Pokemon değişiklikleri her zaman ama her zaman saldırılardan önce gerçekleşir. Her zaman ama her zaman saldırılardan önce gerçekleşir. Bu çok önemli. Bu temel bilgi çok önemlidir. Bunun dışında bir de switch yapan saldırılar var. Mesela U-turn gibi, Volt Switch gibi. Eğer bunlar da rakiplerden yavaş hareket ederse Önce rakibin hamlesini gördükten sonra siz hem vuruş yapıp ondan sonra da değişiklik yapabiliyorsunuz. Bu da ciddi anlamda pozisyon avantajı elde etmenize sebep olabiliyor. Az önce bunu gerçekleştirdi arkadaşımız. Switch yaptı. Yani switch öncelikli gerçekleşti. Ondan sonra U-turn attı. Vurdu. Pozisyon avantajını kazandı. Ona göre bir Pokemon'la geldi. U-turn, Baton Pass, Teleport, Volt Switch. Bunlar bu tarz Pokemon'u sahadayken değişiklik yapmasına sebep olan saldırılar. Bunlar kritiktir. Switch yapan saldırılar. Direkt düz switch yapmaz. Saldırı şeklinde switch yapar. Düz switch ile saldırıyla yapılan switch arasındaki fark, dediğim gibi dümdüz direkt Pokemon değiştirmek en öncelikli yapılan hamle. Siz şimdi dümdüz değiştirdiniz. Atıyorum ben teleport attım. O zaman ne oluyor? Ben seni önce görüyorum. Neye geçtiğini, sonra ben geçiyorum. Atıyorum sen direkt switch yaptın. Ben sana volt switch attım. Hop. Senin getirdiğin Pokemon'a vurdum. Ondan sonra senin getirdiğin Pokemon'a göre ben switch yaptım. Ciddi anlamda bir avantaj sağlıyor. Bunları yavaş yavaş öğreteceğiz. Şimdi Starmie ile geldi. Ölüm pahasına Rapid Spin atmayı göze aldı. Burada Starmie'den bir şekilde verim aldı diyelim. Bakalım bir daha kurdurmaması lazım. Şimdi Scizor'la gelecek büyük ihtimalle. O da Blissey'ini Wish Protect yapmadı değil mi? Normal Wish Ice Beam yaptı. Canını doldurdu. Şimdi burada bir U-turn gelebilir mesela Scizor'dan. Protect'te görmek istedi ne yapacağını. Yani U-turn geldi. Şimdi U-turn'e kalması çok önerilmiyor genelde. Blissey'ler çünkü defansif anlamda zayıf. Şey olsa belki kalır. Chansey olsa belki kalır. Bir seçenek Stealth Rock kurmak için o da. Ama o da genelde önerilmez. Şimdi burada doğru switch siz Gliscor olabilir. Kaldı. %52 yedi. Bakalım bakalım. Bayağı iyi topladı. Choice Band'lı olmayabilir bu arada. Scizor'u bu damage'den onu çıkartabiliriz. Wish yaptı. Aa, bak kalmayı tercih etti. Riskliydi ama verim aldı. Bir açıdan verim aldı. Şimdi Scizor'a geri geldi. Bayağı verim aldı. Şimdi bu sefer Close Combat'a dönebilir hocam. Choice Band'lı mı acaba? Choice Scarf'lı mı? Choice Band'lı biraz az vurdu gibi geldi bana %52 ama. Bakayım. Olabilir yani. Belli olmaz. Şimdi bir daha bakıyor. Bu sefer Close Combat attı galiba. Yine U-turn atıyor. Allah Allah. Ha, şu şekilde düşünüyor. Şu an Scizor'a sahip olan kullanıcı. Ya ben gelirim U-turn atarım. O diyor PP'sini bitirsin diyor. Wish diyor atsın diyor. Protect atsın diyor. Ben diyor onunla uğraşamam diyor. Düşünemem. O düşünsün diyor. Ben o U-turn'u atacağım diyor. Attı U-turn'unu. Mienshaw'ı öldürdü mesela. Önemli. Bronzong'a gelinmez miydi? Niye Mienshao verildi şu an?
Mienshao her türlü rejeneratörden can çektiği için iyi bir seçenekti ama bilemedim. Dur bakalım. Stealth Rock da yok bu tarafta. Şimdi karşı taraf için işler kızıştı biraz. Bak taunt atıyor, güzel. Orada taunt'u öngörüp Ice Beam atabilir mesela. Yapacak mı onu? Yapamadı. İş atmaya kalktı. O iş yalan oldu. Şimdi tekrar Scizor'a geçebilir. Bak bir seçenektir. Aynen bak yapacak onu galiba. Şimdi yine U-turn'e tempo. Hep tempo kazanmaya çalışıyor. O da direkt bu durumda kaldığı için, zor bir durumda kaldığı için direkt switch yaptı. Hiç uzatmalar oynamadı. Direkt switch yaptı. Şimdi tabii bu şeyde avantaj yine Gliscor'da. Protect'le hangi saldırı yaptığını gördü. Şimdi Bronzong'a geçebilir. Allah Allah, geçmedi. Crit yedi yani. Niye geçmiyor acaba? Ha, defog atma uğruna. Defog atma uğruna bu damage'i göze aldı hocam. Şimdi bir Protect daha atacak. Ondan sonra Bronzong'a geçecek. Bence burada ben olsam switch yaparım. Scizor'dan switchlerim buraya. Ben burayı switchlerim. Nereye geçerim? Ginger bir seçenek olabilir mi? Stealth Rock kuran Pokemon hangisi? Ha, o da kalmadı. O da direkt geçti. Bak bunları öngörüyorlar karşılıklı. Ama o düz oynadı. Bullet Punch atmayı tercih etti. Allah Allah. Şimdi Bronzong tarafı avantajı aldı tekrar. Yine o Stealth Rock kuruldu. Evet. Avantaj tekrar alındı. Gliscor'la geldi. Karşılıklı Stealth Rock kuruldu Hydration'la. Şu an Hydration'ın bir baskınlığı var şu an sahaya karşı. Zorluyor burayı. Bakalım çözümü nasıl bulacak? Blissey'e taunt atıyor. Blissey ile gelip direkt Ice Beam bir seçenek olabilir. Onu yapacak galiba. Şimdi işte çok yüksek hasarlar çıkartamıyor Blissey'e Hydration. Ama taunt atabiliyor. O da direkt Ice Beam atabilir. Ice Beam'de kaç vurur? Kabaca. Herhalde bir 30-35 vurur mu? Scizor'a geldi.
Evet, Ice Beam'i kullandı. Şimdi tekrar tempo avantajını U-turn'e tempo kurmak istiyor. Tekrar U-turn atacaktır. Aa, Bullet attı. Enteresan. Yani o zaman tabii ki de burada tercih gene Bronzong olacaktır. Bullet'ı gördükten sonra. O da Bronzong'a göre tekrar bir switch yapıyor. Bakalım bu nereye kadar gidecek. Kaldı karşısında Wish attı. Enteresandır. Şimdi, evet. İşte Stall takımının avantajları bunlar. Tekrar can çekebilmesi Wish'ten. Şimdi bir Ice Beam daha gelebilir mi bakayım? Bence gelir. Evet. 39 vurdu mesela. 39 çok güzel damage şu matchup'ta. Baya güzel bir damage. Hatta Ice Beam'le 3-4 tane Pokemon'u tehdit ediyor şu an. Birçok Pokemon'u tehdit ediyor hatta. Oo, Hydragon'ı kesti. Vallahi billahi. Çok değişik ya bu Pokemon. Bakın, Dragonite'ı da tehdit ediyor. Gliscor'u da tehdit ediyor. Hydreigon'u da tehdit ediyor. Küçük küçük damage'lerle Stealth Rock varken Scizor'u da tehdit ediyor. İnanılmaz. Ginger zaten ölü pozisyonda şu an. Stealth Rock'tan ölecek. Şu an Blissey oyunu aldı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Mesela buraya yine Protect'le hangi saldırıyı yapacağını görecek. Ve forfeit'i verdi hocam. Yani işte bu şekilde kontrol sağladı. Stall takımlarını kontrol etmek zordur. Ama win rate'leri en yüksek takımlar bunlardır hocam. Benim tarzım biraz da ofensif. Hiper ofensif dediğimiz biraz daha saldırgan, daha agresif, erken oyunlarda oyunu bitirmeye çalışan bir tempomuz var. Ama biraz nispeten win rate'i düşük oluyor tabii bu tarz takımların. Ama bunun da avantajı şu oluyor. Daha çok maç atabiliyorsun. Çünkü maçların süresi biraz kısa sürüyor. Bizim de vaktimiz sınırlı hocam. Şimdi biz de stall oynarız da nasıl oynarız yani? Bir maç atarız, yarım saat sürer, 45 dakika sürer. O da bize bir yerde keyif vermiyor. Ama zor olduğunu da söylemek lazım. Yani böyle stall oynayanların ciddi anlamda sabırlı olması gerekiyor. Sakin kalması gerekiyor. Bir de bol bol başınıza bela gelebiliyor bakın. O da bir kötü. Çünkü RNG faktörü olduğu için maçlar yarım saat 45 dakika sürdüğü için ister istemez bir yerde siz o Ice Beam'den Frozen oluyorsunuz. Crit yiyorsunuz bol bol switchlerde. Böyle olmadık sıkıntılar yaşama payınız daha yüksek oluyor stall oynarken. Ama tabii bir seçenektir yani stall dediğim gibi yine kontrol edilebilirse takımlar içerisinde en çok win rate'e sahip, en yüksek win rate'e ulaşılan takımlar oluyor.
Bakalım biz şimdi bir tane oynatalım. Bir tane Archeops yaptık. Bakın şöyle IV'lerini göstereyim. İlk gözüktüğü zaman dandik diyebileceğiniz ama çok verim alabileceğimizi düşündüğüm saldırılarında Heat Wave, Endeavor, Stealth Rock ve Heat Smash var. Açılış Pokemon olarak kullanıyorum. Focus Sash'le. Başlangıç açısından verim alabileceğimi düşünüyorum. Bakacağız. Şimdi ama o da Mamos'la geldiği için biraz ne yaptı bize? Bak bir tersleme yaptı değil mi? Biz bir Stealth Rock kuralım. Icicle Spear attı hocam. Sektirmeli saldırı olduğu için bizim şeyimiz bir işe yaramıyor şu an. Siz söyleyin onu. Hocam bir de Leaf Storm atalım. Vallahi Stealth Rock kurdurmadım hocam. Focus Sash'li de değilmiş. Vallahi Stealth Rock kurdurmadım. Şimdi şöyle bir şey. Heatran'ı balonu değilse hocam Serperior'a Hidden Power Ground yükledik. Dur bakayım. Vurur muyuz direkt? Balon var mı bakayım? Hocam balon gözükmüyor. Bir tane patlatacağım ben. Special tam 2 kademe ama 69-70 kötü bir şey değil. Hele Stealth Rock kurarsa canını okurum. Toksik de olur. Toksik de olur hocam. Hocam ben bir Leaf Storm daha atma taraftarıyım mı? Hidden Power, Dark Pulse. Şimdi bu korktu. Gidebilir buradan. Allah Allah gitmiyor. Protey varmış. Protey varmış. Ben gene Leaf Storm atma taraftarı mıyım ya? Dur bakayım Hidden Power atayım. Heh, yine ikinci Double Protey denedi. Evet yani yeni meta bu arkadaşlar. Yani Serperior'larda, Volcarano'larda Hidden Power, Ground, Heatran varken şart kalıyor. Biz de güzel avladık arkadaşımızı. Tyranitar'la geliyor. Bir tane daha vururum ben. Yapacak bir şey yok. Hazır special atağımı arkama almışken şöyle bir tane daha Leaf Storm kendisine patlatırım. Hocam aman hocam Scarflıymış. Scarflıymış. Onu da öldürdük. Scarflıymış. Öldüremedi bizi. Ice Fang'in damage'i yetmedi. Scarflı olunca yetmiyor. Choice Band'lı olsa yeterdi. Ama o zaman da biz önce saldıracaktık. Bayağı bir çaresiz bıraktık onu bak. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Çok da güzel oldu. Geleceğiz hocam Starmie ile. Mienshao. Güzel. U-turn atabilir bir seçenektir. Biz ona tek tek vuramıyoruz.
Şöyle gelelim Garchomp'a. Şöyle gelelim Garchomp'a. Fake out. Rock Skin'den damage yemesini sağladım. Şimdi U-turn atıp bir şeylik yaparsa Earthquake atacağım ben buna. Önden. Aynen. Scarf'lı Garchomp işte bakın meta'ya etkisi önemli Pokemon'lardan bir tanesi. Speed kontrol açısından. Normalde benden hızlı mı yani şu an? Ya ben işte U-turn atarım bilmem ne yaparım falan diye düşündü. Ama canını okuduk. Canını okuduk. Hocam Giga Drain burada bir seçenek. Şöyle bakayım. Forfeit verdi zaten. Çok uzatmadı. Zaten temposunu kırdım adamın. Bayağı bir. Şimdi güzel gidiyoruz. 4 maçlık bir galibiyetimiz var. Win rate'lerimiz yükseliyor. 6000 şey 650 elo puanına gelince veteran trainer olacağız. Uzun bir aradan sonra. Bakalım onu şimdi biraz yapmaya çalışacağım. Birkaç maç daha atayım. Birlikte veteran trainer olmaya çalışalım arkadaşlar. Olabilirsek ne ala. Olamazsak başka zamana kalır. Evet, ikinci maçımıza başlıyoruz. Bakalım. Yine Archeops'la ben açılışımı yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi buraya onun da Ice Punch'ı var. Bullet Punch'ı var. Stealth Rock'ı var. Böyle bir Stealth Rock kuralım biz de. Metagross mu daha önce kurdu? Scarf'lı. O zaman Scarf'lı. Demek oluyor bu. Switch yapacak. Nereye switchler? Benden hızlı. Hocam Head Smash vurayım bir tane. Değiştirmek zorunda. Head Smash 34 vuruyor hocam. Bir tane daha vurayım hocam. 41. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Air Split tamam. Kabul. Ona kabul. Bir tane daha vurayım hocam ben sana şöyle Head Smash. Ha, benden hızlısın sen şimdi. Tamam. Şimdi ben bu Archeops'u açıkçası saklamak istiyorum. Şimdi buradan bir Ice Punch gelebilir. Bir ihtimal senaryo. Şöyle bir Starmie'ye geçelim mi? Zen Headbutt falan da gelebilir. Agresif bir şekilde. Düşüneyim bakayım. Şöyle bir Scizor'a geçelim biz. Onu tekrardan bir Endeavor'lu kullanacağım ben. Trick attı. Soktu bizi şeye. Psychic Gem verdik. Ulan Psychic saldırısı yoktur inşallah. U-turn.
Yani burada verebiliriz Archeops'u artık. Çok kaşınmadan. Çok kaşınmadan verebiliriz. Diğer Pokemon'larım zarar görsün istemiyorum şu an. Şu aşamada. Tamam, Ice Punch. Ice Punch, Trick, Stealth Rock. Son saldırı. Ne olabilir? Bakalım. Karar vereceğiz. Son saldırıya karar vereceğiz. Şöyle bir tane sağlamından Surf yapıştırayım ben hocam. Öldüreyim onu. Tamam, Metagross'unu öldürdük. Şimdi Dusclops'la gelemez. Onu da öldürürüm. Bir tane Rapid Spin atıyorum ben buraya. Öyle görüyorum. Atılır mı hocam? Starmie verilir mi? Rapid Spin atma pahasına. Verilir hocam. Vallahi verilir. Bu ne? Bu benden hızlı mı? Tamam, Rapid Spin attık. Ne, Focus enerji şey mi atacak? Aa, hızlandı. Dur bakayım, ona bir çaremiz var mı? Şöyle bir Thunderbolt. Hızlanmasına rağmen biz daha hızlı hareket ettik. Rapid Spin'den dolayı hocam. Bak bu çok kritikti. Bir tane damage patlatmış olduk böylece. Special attack düştü. Dragon Meteor attığı için. Gelelim. Dragonite'la gelelim hocam. Var mı engelleyen bir şey? Basalım mı Dragon Dance? Bas hocam. Dragon Meteor bas hocam. Bitti oyun hocam. Veteran Trainer. Biz olacağız Veteran Trainer hocam. Type Police'i de aldık. Şu an canavar gibi Pokemon oldu bizim Dragonite. Geleni geçene tek atarız hocam. Şu an bizden hızlı olabilir Kingdra. O yüzden Extreme Speed atacağız. Agility attı. Artı 2 speed arttırıyor. Tamam, kalanlar patates artık. Kalanlar patates hocam. Yani ona da çok sağlam vururuz yani, söyleyeyim ben sana. Geldin yani, güzel geldin ama dur bakayım. Dragon Claw. Yani artı 3'te de 66 68 biraz şov oldu ama neyse. Biraz şov oldu ama neyse, hadi kabul. Evet. Gel hocam. Tempomuzu alalım biz buradan. Special atağımızı arttıralım hocam. Special atağımızı arttıralım hocam.
O da Serperior ile gelebilir şu an. Güzel. Evet. Serperior'a bir adet Glare atalım biz de. O da bize atacaktır. Aynen, o da bize attı. Special atağımız fazla. Onun avantajını kullanmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Şimdi burası biraz tehlikeli tabii bizim için. Paraliz her zaman bir tehlike yaratır. Her zaman bir tehlike unsurudur. Bakalım çözeceğiz. Sap basıyor. Çok enteresan. Böyle bir aşamada sap basması. Bakalım bir Dragon Pulse. Güzel. Bizim çalışıyor şu an. Paraliz olmadık. O da olmuyor. Tamam, güzel. Biz şimdi burada paraliz artık olmayı verirsek bizi durdurabilen bir güç burada yok hocam. Gibi gözüküyor. En tabi burada yine tehlikeli Pokemon Dragonite. Şu an Dragon Pulse'la onu ben öldürüyorum. Yani öldürüyorum ama işte paraliz olursam ne olacak? Onu bilmiyorum. Deneyelim mi şansımızı? Hadi deneyelim. %30 ihtimal paraliz olmamız. Şu ana kadar güzel geldik. İşte çok kritik. Bak, çok kritik. Çok güzel. Tamam. Yani acil duruma karşı Scarf'lı Garchomp'umuz vardı ama gaza gelip bir tane daha Dragon Dance basar mıydı acaba yani? Bak bilmiyorum. Bir tane daha Dragon Dance basar mıydı bilmiyorum. Arkadaşımızı evet yeniyoruz. Bravo Serperior. Paraliz olmadan güzel geçirdi turnları. Böyle olunca işiniz biraz daha kolaylaşıyor. Ve şimdi 8.5 puan aldık. 1300 Battle Point aldık. Bakalım 650. Hocam biz de veteran traineriz artık. Hak ettiğimiz yerdeyiz. 5 maçlık win streak'imiz. %60 üzeri win rate'imiz ile sizleri selamlıyoruz. Bir like atmayı artık ihmal etmezsiniz diye umuyorum. Abone olmayanlar sizlere sesleniyorum. Sizi seviyorum. Pokemon PvP'sini öğrenmek isteyenleri yorumlara bekliyoruz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız diyoruz efendim. Ciao.